Bahçemde oturuyorum. Ya, arabam orada. Ufak çapta bir American Dream. Canım sıkılınca bahçeme çıkarım. Takılırım biraz. Sabahleyin ayaklarım çıplak. Çimlere bastım. Enerjimi attım. Güzel yani. Bahçemizin geri kalanı. Çimleri budamak lazım. Biçmek lazım. Budamak ağaçlar için kullanılıyor da. Böyle sokağımız. Çöp kutularımız. Şu duvarla ilgili güzel planlarımız var. Komşuyla konuşacağız. Buraya bir boyamak istiyoruz. Tablo asabiliriz. Belki. Resim. Emektar burada. Koca götlü. Sahibisi gibi. İftar hazırlığı yapıyor. 5-6 dakika sonra ezan okunacak. Şu sandalyeleri dün aldık. Daha evvel ortadaki masayı ucuzluktan almıştım. Ama sandalyelerde maalesef tanesi 25 liraya geldi. Biraz kaçtı ama olsun. Zeynep Hanım önden yiyor yemeğini. Muhammed ders çalışıyor. Durumlar böyle. Koca götlüyü bir daha göstereyim. Oh. Allah kabul etsin.
Of.
Bir çorbadan aldı.
Dur.
Ama
Salatam şu anda önemli.
Muhammed hadi yemek saati geldi.
Hadi hadi.
abi hadi.
Bunu topladığımızda bum bum ediyor.
Yeni evinde ilk Ramazan orucun.
Bum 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 bum.
Evet.
Dün şaşırmışız günleri.
23 çok kolay.
Ya 23 değil bu ne Zeynep
Günleri şaşırdık, tutamadık.
Hadi bir çek çorbadan.
bilgi.
23.
Git git git.
Suyundan. Hurma vardı.
Yok ya, tatlıyla başlamayacağım.
Allah kabul etsin.
Da da di.
85.
Amin.
Alman ehliyetini almış bir Sümeyye var burada.
Yani boş değiliz hacı amca.
<laughs> Artık ben patron koltuğunda. Bugünlük buradayım, alıştırma yapıyorum. Yarından itibaren sağ arka koltuk Mercedes E'de benimdir.
Ha, oldu.
<laughs>
Hemen İskenderiye'yi terk ediyoruz. Bana kalırsa sen atıyorsun. Yalan söylemiyorum. Çok az vaktimiz kaldı.
Ay. Sinek gibi kaçtı Zeynep.
Ay.
Oh, nerede olduğunu. Yes. Dur.